Zafer Kupası Spor ve Antrenman Motivasyonu Hakkında Şaşırtıcı Gerçekler. Spor yaparken sadece vücudumuzu değil, aynı zamanda beynimizi de güçlendiriyoruz. Araştırmalar, düzenli egzersizin öğrenme yeteneğini artırdığını ve stresle başa çıkmamıza yardımcı olduğunu gösteriyor. Spor yaparken salgılanan endorfin hormonu sayesinde mutluluk hissi artıyor ve kendimizi daha enerjik hissediyoruz. Ayrıca, spor yaparken vücudumuzdaki toksinler atılıyor ve bağışıklık sistemimiz güçleniyor. Kendinizi kötü hissettiğinizde, sadece 30 dakika spor yaparak ruh halinizi olumlu yönde değiştirebilirsiniz. Unutmayın, spor sadece fiziksel değil, zihinsel sağlığımızı da olumlu yönde etkiliyor.